Evet, savunma süresi ne kadardır? Savunma ne, ne zaman verilmesi gerekiyor? Değerli arkadaşlar, savunma ismi üstüne savunma, kişinin savunmacıkları. Savunma işçiler için altı gün makul bir süre vardır. İşçi altı gün içinde istediği yerde, istediği zamanda savunmanı verip, yani yazıp işçiye ve e, işverene vermesi gerekiyor. İşçi bu durumda arkadaşlar işverenin yok şimdi yapacaksın, şöyle yapacaksın, şöyle yapacağım, böyle yapacağım gibi korkutmak veyahut da asparagas laflarına inanmaması gerekiyor. Eğer ki işveren sizin hakkınızda bir iddia varsa tutanağı tutar, tutanağa bakarsınız, arkadaşım altına yazarsınız, savunmamı ben makul bir süre içinde yazıp size vereceğim. Şimdi vereceksin, yapacaksın, edeceksin dediği zamansa yazının altına bana savunma için yeteri kadar süre tanımadığınız için ben de savunma veremedim deyip işverene vermesi gerekiyor. Hiç kimse arkadaşlar, bakın hiç kimse savunma vermek zorunda değildir. İşverenin dediği şekilde savunma verilmez. Bir kişi örnekleyeyim, karakolda gözaltına aldığı zaman ne diyor? Ben savunma vermek istemiyorum. Zorla size savunma alan var mı? Hayır. Mahkeme çıktığı zaman mahkeme diyorsun ben savunma vermek istemiyorum. Onu da yapabilirsiniz. Veyahut da ben savunmam avukatım olmadan ben savunma vermem diyorsunuz. Avukat olmadan savunma vermiyorsunuz. Peki devletin yetkili makamlarını böyle bir hak varken osuruktan bir tane şirketin kalkıp da sen vermek zorundasın, onun e, yalakaları şöyledir böyledir dediği zaman niye inanıyorsunuz ki? Dolayısıyla sizler arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle savunmaları istediğiniz yerde özgürce iradeniz bir şekilde şirket dışında da içinde de verebilirsiniz. Savunmayı asla işverenin dediği şekilde yazmayın. Savunmada suçlamayı kabul ettiği zaman sonra ağlayamayacaksın arkadaşlar. Eğer ağladığın zamansa yapacak hiçbir şey yok. Bu konuda inşallah bütün vatandaşlar, işçiler bunu bilmesi gerekiyor. Tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. Savunmada makul süre altı gündür. İşçi özgür iradesiyle istediği yerde istediği şekilde savunmanı yazıp işverene verebilir. İşveren dediği şekilde asla savunma yazmayacaksın. İşveren ben bu savunmayı kabul etmiyorum, böyle olmaz, şöyle olmaz dediği zamansa işçi diyecek ki benim savunmam budur. İster kabul et, ister kabul etme, senin keyfine kalmış bir şeydir diyese. Her zaman arkadaşlar savunmada arkadaşlar bir süreyin, ben bir sürede size bulunsun tutanaklarla beraber. Çünkü işveren sonra bunu imha ettiği zaman ileride haklı duruma çıktığı zaman bakın siz bana baskı kurdunuz, şudur budur demek içindir. Özellikle mobbing konusunda olan arkadaşlarımız mobbingi mutlak ile belirtmesi lazım.